Liderler davranış ve tavırlarında tutarlı ve güvenli olmalıdır. Liderlik tarzındaki belirsizlik çalışanların moralini bozabilir, organizasyonel yapıyı zorlaştırabilir ve şirketin stratejik hedeflerine ulaşmasını engelleyebilir. Liderin sık sık değişen tavırları çalışanların ne bekleyecekleri konusunda kafa karışıklığına yol açabilir. Bu da iş dünyasında belirsizlik yaratır. Belirsiz yöneticilik çalışanların motive olmamasına ve işe olan bağımlılıklarının azalmasına neden olabilir. Liderlerin tutarsız yaklaşımları şirketin uzun vadeli vizyonunu zayıflatabilir. Bu da organizasyonun büyüme stratejileri üzerinde olumsuz etkiler yaratır. Sık değişen liderlik tavırları ekiplerin uyum içinde çalışmasını zorlaştırabilir. Tutarsız liderler, sağlıklı bir şirket kültürünün oluşmasına engel olabilirler. Çalışanlar liderlerinin yaklaşımının daimi olarak değişebileceğinden uzun vadeli hedeflere yatırım yapmak yerine daha anlık kararlar almaya ve bu düzen içinde çalışmaya alışabilirler. Değişken tavırlarla yönlendirilen bir iş ortamında liderler arasında istikrarlı bir güven ortamı oluşturulamaz. Bu çalışan devir hızını arttırabilir, kaliteli çalışanların şirketten ayrılmasına neden olabilir.